Siz de tatlı krizleri yaşıyorsanız bu şekersiz tarifi mutlaka deneyin. Meyvenin kendi şekeriyle ekstra tatlandırıcı olmadan hem besleyici hem vitaminli, bol mineralli, diyet yaparken de kullanabileceğiniz bence enfes bir lezzet. Hadi tarife geçelim. Herkese merhaba, ben Neslim ULUSOYOĞULLARI, kanalıma hoş geldiniz. Bugün kışın benim en sevdiğim meyvelerinden olan iki tanesiyle yapacağım çok güzel bir tatlı tarifim var. İsterseniz sabah kahvaltısı olarak, isterseniz de akşam yemeklerinizden sonra eğer canınız tatlı çekiyorsa bu tarifi mutlaka değerlendirin isterim. Bir çay bardağı sütüm, bir yemek kaşığı yulafım ve bir yemek kaşığı chia tohumum var. Şimdi bunları ocağıma alıyorum. Kısık ateşte bunlar biraz yumuşayıncaya kadar, chia tohumu ve yulaf şişene kadar pişiriyoruz. Bir nevi puding gibi. Chia tohumu sevmezseniz o zaman yulafı biraz arttırabilirsiniz. Böylece güzel bir taban elde etmiş olacağız. Dilerseniz chia tohumunu ve yulafı bu şekilde daha önceden biraz suyla kabartabilirsiniz. Bunu sonrasında sütle biraz daha pişirerek puding haline getirebilirsiniz. Şimdi bir iki kaşık da bundan ilave edeceğim. Ben daha yoğun olmasını istiyorum tabanının. Hiç pişirmeden geceden sütün içine koyarak dolapta bekleterek de yine bu karışımı hazırlamak mümkün. Ama pişirdiğimizde biraz daha yulaflar kolay şişiyor ve daha güzel kıvamlı bir hal alıyorlar. O yüzden ben biraz böyle kısık ateşte pişirmeye uygun gördüm. Bakın zaten chia tohumları hemen suyu çekmeye başladı ve kabarmaya başladılar. Bir paket vanilyayı ekliyorum. Ve biraz karıştırıp soğumasını bekleyeceğim biraz. Bu esnada biraz daha kıvam alacak. Şimdi artık koyulaşmış olan bu chialı ve yulaflı karışımımızı istediğiniz bir kubun içine paylaştıralım. Ve burada soğumaya bırakacağız.
Evet. Buzdolabına kaldırabilirsiniz biraz oda ısısına geldikten sonra tamamen soğuyup donması için. Trabzon hurmamızı ya da cennet hurmamızı ayıklayalım. Şöyle hemen ikiye kesiyorum. Çekirdekleri olabiliyor. Çekirdeklerini şöyle hemen çıkartıyoruz. Ve bir kaşık yardımıyla içine sıyırıyoruz. Kabukları biraz daha kekremsi bir tada sahip. Ve bu meyve yeterince olgunlaşmadığında yine böyle insanın ağzını dalayan bir tadı oluyor. Ben ilk yediğimde biraz olgunlaşmamış meyveydi bu. O yüzden çok hoşlanmamıştım kendisinden. Ama sonra tam olgunlaştığında gerçekten enfes bir lezzeti olduğunu fark ettim. O günden beri de favori meyvelerimden bir tanesi, özellikle kış için. Sanırım şurada da bir çekirdeği var. Bazısında oluyor, bazısında olmuyor. Yokmuş, tamam. Şimdi bunu el blenderına alacağım. Biraz daha kontrol edeyim, var mı çekirdeği yok mu? dört beş dilim bal kabağımı küçük küçük doğradım. Çok az suyla güzelce haşladım yumuşayana kadar ve suyunu süzdüm. Bu suyu isterseniz yine bile biraz su bırakmış. İsterseniz bir çorbada ya da bir smoothie'de kullanabilirsiniz. Ve üzerine de Trabzon hurmalarımı ekliyorum. İkisinin de kendine ait olan tadı başka bir tat eklememize ihtiyaç bırakmayacak. Burada da üzeri için cevizlerimiz var. Bunları güzelce çekelim. Bu da böyle gayet güzel puding kıvamına geldi. Şimdi bunu da buzdolabına kaldıracağım. Diğer çiyalı pudingimiz iyice kendini toplayana kadar bu da soğusun.
Evet, bakın pudinglerimiz gayet güzel katılaştılar. Şimdi üzerine bu güzel bal kabaklı ve cennet hurmalı pudingimizi de geçirelim üzerine şöyle güzelce. Şahane. Tamamen tadı kendinden. Hiç ekstra şeker, tatlandırıcı yok. Meyvenin kendi güzelliğiyle hazırladığım bu güzel iki renkli tatlımız artık servise hazır. Dilerseniz böyle sadece bir parça cevizle, dilerseniz böyle minik minik doğradığınız cevizlerle bunu süsleyebilirsiniz. Çocuklarınız için yapıyorsanız üzerine belki biraz bal ekleyebilirsiniz ya da bu şekilde bir katkısız hurma pekmezi var bende. Bu da çok güzel bir tadı var. Onunla da yapabilirsiniz ama bu tek başına şahane bir lezzet. Mutlaka deneyin. Afiyet olsun şimdiden. Bakın çok güzel. Evinizde yapabileceğiniz harika bir lezzet. Afiyet olsun.